İki takım da maça hazır ve başlama düdüğü geliyor. Filip Novak. Aralarında paslaştılar. JJ Okocha. Hierro. Kaysara. Topu rakibe kaptırdı. David Trezeguet. Yerinde bir müdahaleyle aldı topu. Trezeguet. Şut! Gol! Maçın ilk golü geldi. Durum 1-0. Kaysara. Remy. Messi. İki oyuncu arasında paslaşmalar. Ronaldo. Kaleci topu elleriyle kontrol etti. Orta alanda araya girdiler ve topu kazandılar. Ronaldo. Pavel Nedved. Her an orta gelebilir. Kaleci yumruklayarak çıkarıyor.
İyi pas. Bir anda geçti rakibini. Kaleci için çok talihsiz bir an. Top ağlara gidiyor. Ve gol! Aradıkları beraberlik golünü buldular. Skora denge geliyor. Beraberlik golü ve skor 1-1. Takım arkadaşına geri döndü. Şutunu atıyor. Top farklı şekilde kalenin yanından out'a çıktı. Leo Messi. Ortasını da yaptı. Hajradinovic. Hierro. JJ. Llorente. Taç atışı. Van Dijk. Trezeguet. Llorente. Defans oyuncusu topun nereye gideceğini çok iyi okudu. Nedved.
Savunma ayakta uyuyor resmen. Rakip oyuncular takır takır geçiyor.
Vuruşunu yaptı. O mesafeden iyi bir vuruş yapamıyor.
Şu anda maç berabere. Kazanabileceğin maçı kaybetmek bir gole bakıyor. O yüzden bulduğunu atacaksın. Bu kadar basit.
Cristiano Ronaldo. Pas. Şutunu çekti. Top biraz daha yükseklik kazansa direkten dönecekti. Çok güzel yere vurdu.
Ne çok yüksek ne çok alçak. İdeal bir şut.
Top üst direkten ağlarla buluştu. Belki de o kadar yüksekten vurmak aklında yoktu ama sonuç yine istediği gibi oldu.
Gol olmasıyla olmaması arasında santimler vardı resmen. Direkten sekip dönmesi veya çizginin dışına düşmesi işten bile değildi.
Trezeguet. Topa müdahale başarılı.
Fourth official has indicated at least 2 minutes of added time.
Normal süreye ek olarak 2 dakika uzatma oynanacak. Junior Caiçara. Bir şut denemesi ve gol ve gol! Hat-trick! Adeta bir gol makinesine dönüştü. Üçüncü golünü de buldu. Hat-trick!
Son vuruş nasıl yapılır herkese gösteriyor. Her golü ayrı bir ders.
İkinci yarıya başlıyoruz sevgili seyirciler.
Hajradinovic. Gattuso. Remy. Şut! Şut geldi ama direkt kalecinin üzerine. Leo Messi. Bakasetas. Caiçara. Lionel Messi. Moutinho. Cristiano Ronaldo. Junior Caiçara. Savunma pas denemesinde çok iyi araya giriyor. Messi. Güzel hareket, iyi pas. J.J. Okocha. Top boşta kaldı. Maçın hakemi penaltıyı veriyor. Karşılaşmanın hakemi müdahale sonrası penaltı diyor.
Penaltı kararı doğru Murat. Oyuncu sarı kartta görebilirdi ama hakem göstermedi.
Penaltıdan golü buluyor. Evet, işte bu vuruşla penaltıyı gole çevirmeyi başardı. Çok iyi vurdu topa. Kalecinin yapabileceği bir şey yok. Maçta skor 4-1. Şut şansı tanımadı. Müdahale başarılı. Topu kapıyorlar. Okocha. Hajradinovic. JJ. Rakibinden kurtuldu. Topla tek başına. Top ceza sahasında. Boşta kaldı. Kafa topuna iyi çıktı ve topu kazandırdı. JJ. Oyunu iyi okudu, araya girdi. Süratle ilerliyor. Soğukkanlılıkla topu kurtarıyor. Bakasetas. Messi.
Oyunu kanada doğru genişletiyor. Bakasetas. Moutinho. Llorente. Remy. Topa çok iyi hareketlendi ve araya girdi. Lionel Messi. Pas istediği gibi gitmedi. Marcos Llorente. Normal sürede son 6 dakika. JJ. Bir anda geçti rakibini. Şutunu atıyor. Kalenin çok uzağına giden bir top. Arkadaşına kafayla indiriyor. Moutinho.
There will be an extra 2 minutes of added time.
Vuruşunu yaptı. Gol geldi ama aradaki fark hala kapanmış değil. Bir anda kaptırılan top, kontratak şansı doğdu ve bu şansı iyi değerlendirip golü buldular.
Karşı atak futbolu günümüzde çok önemli hakikaten. Topu aldığın
Keyifli bir